Sevgili Okan Baytın, e, ilk defa seninle böyle bir şey yapıyoruz. Dış ses olarak katılmaya karar verdim.
Merhaba.
Merhaba.
İyi yaptın.
E, Fenerbahçe Beko belli bir hazırlık dönemi geçirdi. Uzun bir hazırlık dönemi geçirdi. Önümüzdeki hafta Euroleague de başlıyor. E, bu hazırlık döneminden sonra e, Fenerbahçe Beko takımını nasıl değerlendirirsin? Yeni sezona nasıl bakıyorsun?
E, tabii bir sürü e, maç yaptı Fenerbahçe Beko. E, Koç da birçok şey denedi e, orada. Bize bazı sinyaller de verdi. E, o sinyaller e, tabii lig başladığında başka bir noktaya evrilecek mi? E, biraz e, resmi başlar, maçlar başladığında aslında bunu göreceğiz. E, ama birçok soru işareti şu anda e, sezonun başındaki soru işaretlerinden birçoğu hala bende devam ediyor. E, onları e, hem belki bu programda bir kısmını değerlendireceğiz ama bir kısmı da gerçekten ancak maçlar başlayınca ortaya çıkacak.
E, o zaman ilk soru olarak şunu sorayım. E, Fenerbahçe Beko, Neto ve Zagars ile birlikte bu sene altı tane yeni transfer yaptı. E, haliyle Itoudis'in de ikinci senesi. Artık bu takım Itoudis'in takımı olmuş mudur?
E, evet, yani bu ilk senede çok e, mümkün olmuyor çünkü devam eden sözleşmeler oluyor e, ve takımdaki bazı oyuncuların transferleri, yani bütün takımı baştan kurmuyor koç ki geçen seneki takımı düşündüğümüzde işte elinde e, Booker gibi, Marko Guduric gibi, Pierre gibi e, bazı oyuncular zaten mevcuttu. Ama bu seneki takımı düşündüğümüzde evet bu altı transfer yapıldı. Tabii e, Zagars kiralık verildi, Neto'nun sakatlığı var ama dört tane e, yeni transfer var. Bunların e, tamamını Itoudis yaptırdı. Bunun haricinde e, geçen sezon ortasında Marko Guduric ve e, Dyshawn Pierre'in e, sözleşmeleri uzatıldı. Hayes'in de sözleşmesi uzatıldı. E, baktığımızda takımdaki bütün yabancı oyuncuların transferini aslında Itoudis zamanında yapıldığını görüyoruz. E, bir de sözleşmesi biten işte Edwards gibi, Booker gibi, Jekiri gibi oyuncular da takımdan gönderildi. Yani e, şu andaki takımın tamamı aslında Itoudis'in e, takımı. Tabii e, bir ayrıntı var. E, Koç bu sene yani kendi transfer ettiği bir oyuncu olmasına rağmen Calathes bu sene Calathes yerine Neto ile başlamak istemişti. Öyle bir değişiklik de yapmak istemişti. E, ama Neto'nun sakatlığı sonrası e, Calathes takımda kaldı. Ama soruya net bir cevap vermek istiyorsak evet bu sene artık e, gerçekten bir Itoudis takımı kendi istediği oyuncuları aldı, istemediği oyuncularla da yolları ayırdı.
Peki e, Neto'nun sakatlığından bahsettin. Yani bu bilinen bir şey. Ne kadar süreceği de kesin olarak bilinmiyor. Sakatlığın ne zaman tamamlanacağı. Bu sene büyük ihtimalle fayda sağlamayacak. Ağır bir sakatlık geçirdi.
Öyle, öyle görünüyor, evet.
Bu Koç Itoudis'in e, planlarını etkilemiş midir? Değiştirmek zorunda kalmış mıdır?
Bir şeyleri ya da ne kadar etkileyecektir?
Ben değiştirdiğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü kadro mühendisliğinin tamamını düşündüğümüzde Neto'nun çok önemli bir yeri vardı. Yani Neto'yu sadece kısa rotasyonun bir parçası olarak düşünmek çok doğru gelmiyor bana. Bütün kadro mühendisliğinde Neto ve Madar'ın aslında ikisinin birden ben önemli bir rolü olduğunu düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum? Aslında biraz bunu açmak lazım. Şimdi e, Itoudis oyuncu, oyun kurucu profilinde e, Neto ve Madar alarak aslında bir e, mesaj verdi, bir sinyal verdi. Yani e, transfer döneminde Vildoza da piyasadaydı. Hatta Shabazz Napier piyasadaydı. Yani bu tarz daha kendi skorunu yönet, e, üretmeye hazır oyuncular varken koç daha çok organizasyona ve savunma tarafında güçlü oyunculara e, gitmeyi tercih etti. Şimdi bu iki oyuncunun, e, Neto ve Madar'ın, şimdi ikisini beraber değerlendirmek lazım ama Neto'nun eksikliğine oradan gireceğim. E, bireysel savunma etkinlikleri kadar e, takım savunmasına e, etkileri de çok fazla. E, burada da şunu söylemeye çalışıyorum. Geçen seneyi hatırlarsak eğer Fenerbahçe savunmada her pozisyonda oyuncu değiştirmeye yönelik bir strateji yapıyordu. Bunu da niye yapıyordu? Şimdi oyuncuyu niye değiştir? Niye oyuncu değiştirirsin savunmada? Bir perde geldiği zaman o perdeye takılırsan zaman kaybetmemek için hemen e, savunmacılar değişir. Kısa uzunla kalır, uzun kısayla kalır, kalır. Bazen forvette olur bu. Ve e, o e, oyuncu değişikliği, yani savunmadaki e, rakibi değiştirme e, bir stratejidir. İstersen bunu bu şekilde yaparsın, istersen uzunu biraz geriye çekip e, kısa oyuncunun perdeye takılmadan gitmesini tercih edersin. Ama bu kısa oyuncuların o perdeye takılıp takılmayacağı senin savunma stratejini belirlemede çok önemli bir e, konu oluyor. Şimdi elinizde Neto ve Madar gibi aslında bu perdelere takılmayan, ki buna Wilbekin'i de dahil etmek lazım. Perdelere takılmayan kısalar varsa o zaman uzun oyuncuları biraz daha rahat kullanabilirsiniz. Onlara biraz daha alan açabilirsiniz. Şimdi e, ki hazırlık maçlarında da gördük Madar ve Wilbekin'in bu konudaki etkinliklerini. Neto da olsaydı, şimdi Neto ile Calathes arasında burada çok ciddi bir fark var. Calathes fizikli oyuncularla oyuncu değiştirdikten sonra, oyun işte o switch'ten sonra kalıplı oyunculara karşı daha rahat durmakla beraber kısa oyuncuları kovalamakta ve perdeye takılmakta Neto kadar iyi bir oyuncu değil. Haliyle e, bu sizin bütün takımınızı etkiliyor. Şimdi aslında buradan şunu da söylemek lazım. Sizin elinizde Motley gibi bir uzun vardı ve bu Motley aslında e, yani çabuk foul problemine giren ve savunmada çok e, verimli bir oyuncu değildi. Siz bunun yanına iki tane daha uzun aldınız. Sertaç'ı ve Papagiannis'i. Onlar da ayak çabukluğu olmayan, kısa karşısında çok rahat etmeyen oyuncular. E bunları niye aldınız? Niye böyle bir üçlü uzun rotasyonu kurdunuz? Çünkü dediniz ki benim elimde Neto var, benim elimde Madar var, benim elimde Wilbekin var. Bunlar da perdelere takılmayacak ve benim uzun oyuncularım biraz daha o e, oyun işte switch sonrasında oyuncu değişimine maruz kalmayacak. Onları biraz daha geriye yatırabilirim ben. Ama şimdi bu plandan uzaklaşmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü artık elinizde Neto yok, Calathes var ve bu bütün takım savunmasını aslında etkiliyor.
Savunmanın ötesinde bir de hücum tarafı var tabii bunun. Ee, hücum tarafında Neto yerine Calathes'i kullanıyor olmak e, takım hücumunda neleri değiştirecek? Bir etkisi olacak mı sence?
Kesinlikle olacak. Orada da iki, iki noktadan bahsetmek lazım. Tabii bir Calathes'le ilgili özel bir durum da var. Derya Yannier Neto sakatlığından çok kısa bir süre önce Calathes'in takımda devam etmeyeceğini açıklamıştı. Sonrasında Neto sakatlığı sonrası Calathes'te devam edilme kararı alındı. Tabii Calathes'in burada e, yılların tecrübesi ve çok büyük bir profesyonel Calathes. Yani bu konudan çok etkilenmeyeceğini e, düşünüyorum. E, ki bunun aksini düşünenler de var. Ben açıkçası Calathes'in bu durumu çok problem etmeyeceğini düşünüyorum. E, ama asıl e, sorun bence saha içinde. Yani hücum tarafında biraz önce senin de sorduğun gibi hücum tarafında e, Calathes'le oynuyor olmak e, bazı sıkıntılar yaratıyor. E, o e, yani şimdi bu, bu sıkıntıları e, da biraz açmak lazım. Şimdi e, Calathes belki bir skor opsiyonu değil. Bunu zaten kimse düşünmüyor, kimse de beklemiyor. E, ben de öyle görmüyorum. Ama Calathes'in e, saha yerleşiminde yarattığı bazı sıkıntılar var. Siz şimdi eğer Calathes'le oynuyorsanız e, uygun bir saha yerleşimi yaratamadıysanız ki Calathes'in işte şut tehdidinin olmuyor olması nedeniyle zaten alan biraz daralıyor. Bir de eğer saha yerleşimi çok iyi değilse Calathes o e, uzunlara pas indirme özelliğini de çok kullanamıyor. E zaten Calathes'in ikili oyun sonrasında çok ciddi bir problemi de var. E, genelde çünkü savunmacılar e, ikili oyun sonrasında Calathes'i e, risk edip e, uzun oyuncunun üzerinde iki kişi kalıyorlar. Haliyle Calathes'in o pasları indirebilme ihtimali de ortadan kalkıyor. Yani hem ikili oyunda devrilen uzunu e, görebilmek hem de e, o e, Neto'nun yaratabileceği orta mesafe şutları veya işte potaya gidişleri Calathes'in yapamayacak olması Fenerbahçe'yi ciddi bir şekilde etkileyecek. Yani bunun aksini söylemek e, çok kolay değil. Şimdi Madar e, ve Calathes ikilisi Madar ve Neto ikilisine göre biraz daha da sınırlı olacak. Yani siz bir numaradaki bir numaradan belki skor bulma ihtiyacınız çok yok ama onun bir skor tehdidi olarak sahada kalması çok önemliydi. Yani şimdi Calathes'i skor atmasa da e, hücumdaki bu e, ikili oyunları oynama konusundaki sıkıntısı, özellikle sizin elinizde işte Papagiannis gibi bir adam var. Hani e, ikili oyunlarda çok etkili, çok rahat potaya devrilebilen, aynı şekilde Sertaç. Siz bunlardan e, yararlanamıyor olacaksınız Calathes'in sahada kalması nedeniyle. O açıdan bence hücumdaki sıkıntı bence savunmadaki sıkıntıdan daha fazla etki edebilir.
Yani buradan şunu mu anlamalıyız? Bir oyuncunun sakatlığı takımı bu kadar etkilememeli mi? Ya da etkilemeli mi? Etkilemesi normal midir?
Ya şimdi aslında bu, bu da e, tartışmaya açık bir konu. Evet, yani Neto bir, bir oyuncu sonuçta. Yani ve e, bu Neto'nun sakatlığı e, şöyle düşünmek lazım. Sizin elinizde iki, Fenerbahçe kadrosu özelinde söylüyorum. iki, üç, dört ve beş numaralardan hangi oyuncu sakatlanırsa sakatlansın etkisi Neto kadar olmazdı. Yani Neto çünkü sadece bireysel bir oyun olarak değil, takımın geneline etki eden bir oyuncu rolündeydi. Ha buna başka bir çözüm bulunabilir mi? Nasıl bir çözüm bulunabilir? Yani şimdi tabii transfer yapılması konusu da söz konusu. Yani şimdi sezonun başındayız aslında. Ve sezon başındaki bu sezon ortasında olmuş olsa eliniz biraz daha bağlı kalacak. Yani sezon ort- sezonun ortasında oyuncu bulmak daha zor. Sezonun başında oyuncu bulmak daha kolay diye düşünebiliriz. Ama burada da tabii öyle bir hamle yapmak da aslında çok da kolay değil.
Peki e, Zagars'ı soracağım o zaman. Zagars bu sene takımda olmalı mıydı? Yoksa doğru karar mı? Hani dışarıda olması, tecrübe kazanması belki.
Şimdi aslında burada iki tane yine konu var. Bir, e, Zagars'ın ne kadar e, süre almak istediği. E, yani şimdi bu Euroleague seviyesinde oynamış bir oyuncu değil ve Dünya Kupası'nda e, oynayıp bir ön plana çıkmış bir oyuncu ama sadece kendini Dünya Kupası'nda gösterdi. Gerçi öncesinde gösteremiyor olmasında sakat, yaşadığı sakatlıkların büyük önemi var. E, o nedenle biraz daha yıldızını daha erken parlatamadı. Ama şimdi bu seviyelerde çok kolay değil Zagars'ın Fenerbahçe gibi e, Final Four hedefleyen bir takımda e, önemli bir rol alması. E, o, yani işin iki tarafı dediğim oydu. Zagars'ın hem süreye ihtiyacı var hem de Fenerbahçe'nin bu seviyede bir tecrübede bir oyuncuyu e, ana oyun kurucu veya işte yedek oyun kurucu olarak takımda tutması da çok da kolay değil. E buradan tabii şu soru da sorulabilir. E, Zagars ek olarak takımda kalabilir miydi? Yani mesela işte şu an Neto'nun sakatlığı sonrasında Calathes, e, Madar, Zagars üçlüsü takımda olabilir miydi? İşte biraz önce söylediğim gibi Zagars'ın daha çok süre alması açısından bu bir sıkıntı ama bir sıkıntı daha var. E, biliyorsunuz Wilbekin'in Türk statüsünün iptal edilmesi gibi bir durum söz konusu. Öyle bir durum olduğu zaman e, yabancı hakkı da e, bir Wilbekin de yabancı e, statüsüne geçeceği için yani bir yabancı daha takıma eklemek de zor olacak. E, diğer taraftan Aslında şu da düşünülebilir. Siz, ya ben açıkçası böyle düşünüyorum. E, guard rotasyonu da biliyorsunuz iki oyuncudan oluşuyor. Bir numara ve iki numaralardan. Genelde ya bir numarada ya iki numarada üç oyuncu olur. Fenerbahçe Beko'yu da düşündüğümüz zaman iki numarayı biraz daha zengin görüyoruz. Çünkü Marko Guduric'i de iki numarada sayarsak hem Dorsey hem Wilbekin hem Marko Guduric, hatta Melih'le beraber iki numara rotasyonu biraz daha geniş. Ben olsam, ben takım mühendisliğini yapıyor olsam bir numaradaki rotasyonu üç kişi kurup iki numaradaki rotasyonu iki kişi kurmayı tercih ederim. Ee, eğer iki numaraya bir adam kaydıracaksam e, o bir numaradan birisi olmasını tercih ederim. Yani ben orada oyun kurucu olarak kadronuzda bulan, bulunan oyuncu sayısının üç olmasını düşünüyorum. Şimdi burada tabii e, koçun Marko Guduric'i ve Wilbekin'i nasıl konumlandırdığı da e, burada etkili. Ama gerçek anlamda oyun kurucu oyun kurucu olarak ben olsam üç kişiyle oynardım ve hani Zagars'ın takım içerisinde tecrübe kazanması da e, çok da kötü bir senaryo olmazdı. Ben bunu tercih edebilirdim açıkçası.
Yani üç tane iki numara, üç tane bir numara olmaz değil yani, olabilirdi o zaman diyorsun.
Olabilir. Tabii ki olabilir. Neden olmasın? Tabii Wilbekin'in durumuyla da birazcık etkili aslında.
Ee, bir de Marko Guduric'ten biraz daha bahsedelim istersen. Hani onun alacağı dakikalardan e, bahsettik. E, Zagars'ın yokluğunda Marko Guduric'in, ya yokluğu derken hiç olmadı ama e, olsaydı ya da olmasaydı e, değerlendirmesinde Marko Guduric'in takımdaki rolünü nasıl değerlendirirsin?
Evet. Ya bu konu biraz fazla artık e, gündem olmaya, hatta tabiri caizse biraz sakız olmaya başladı. E, ben geçen senenin başından beri Marko Guduric'in pozisyonuyla ilgili aslında çok fazla yorum yaptım. Onun üç numarada oluyor oynam olması bir numarada olmasına göre etkileri çok daha fazla. Çünkü herkes şeye takılmış durumda. Marko bir numara oynamasın. Evet, Marko bir numara oynaması takıma zarar veriyor. Ama üç numara oynamamasından e, oluşan zarar kadar büyük zarar vermiyor. Çünkü üç numarada oynadığı zaman Marko Guduric sizin saha yerleşiminiz daha e, rahatlıyor. E, forvetten o ikili oyunları oynayabilecek, e, saha görüşü yüksek, pas yeteneği yüksek bir oyuncunun olması sizin elinizi rahatlatıyor. Çünkü şunu da düşünmek lazım. Fenerbahçe'nin önemli e, hücum silahlarından biri Pierre, Hayes ve Motley'nin sırtı dönük oyunları. Siz bu oyunları oynayabilmeniz için alanı genişletmeniz lazım ve o bu oyunculara doğru pasları verebilmeniz lazım. Forvet'ten oynayan bir Marko Guduric o alanın genişlemesi ve bu oyunculara o pasları verebilmesi açısından çok önemli bir değer haline geliyor. Siz onu bir numaraya çekip hem top getirip hem de tepeden oyun kurdurduğunuzda e, o zaman sahada diğer üç numara ya Pierre oluyor ya Hayes oluyor. O alanın genişleme ihtimali daha az oluyor. Hem Marko bir numaradan o etkinliği azalıyor. üç numaradaki kadar etkili değil bir numarada. Hem de alan biraz daha daralmış oluyor. Tabii buradan aslında belki şuna da geçmek lazım. Ee, takımdaki iki numarayı da bir değerlendirmek lazım. Wilbekin Dorsey ikilisini. Marko Guduric'in ben e, Dorsey'den kaynaklı bu sene biraz daha fazla iki numarada oynama ihtimalini de yüksek görüyorum.
Ee, ki e, koç aslında onu net bir numara olarak e, belki de Neto'nun sakatlığı sonrasında tekrar bu senaryoya dönmüş olabilir. Çünkü hazırlık maçlarında bazen gördük. Zaten maçlar hep Madar'la başladı. Bazen Madar çıkıyordu. Calathes'in girmesini bekliyorsunuz ama Marko Guduric giriyor. Yani o direkt bir numara olarak sahaya atıyor. Ee, aslında bence e, hem bir numarada kullanacak hem de iki numarada kullanacak. İki numarada kullanmasının nedeni de biraz Dorsey ile ilgili bir takımda bir sıkıntı var gibi görüyorum ben. Geçen senenin sonlarından itibaren başlayan ve bu senenin hazırlık dönemlerinde devam eden bir e, sıkıntı var. O da şu, Dorsey takımın bir parçası gibi durmuyor şu an. Hani e, sorumluluk alma, topları kullanma e, ve takıma etki etme anlamında transfer edilmesinden önceki beklentilerin çok uzağında. Şimdi burada da tabii birden fazla neden olabilir. Ama ben burada en önemli neden olarak şunu görüyorum. Şimdi Dorsey'i Dorsey yapan, üst seviye bir skorer haline getiren, skorer haline getiren ve N B A'de kontrat kovalama noktasına getiren konu Olympiakos'taki performansıydı. Olympiakos'taki Dorsey'de onun üzerine setler kurulan, pozisyon hazırlanan bir oyuncu rolündeydi. Şimdi Fenerbahçe'de öyle bir rolü yok. Öyle bir rolü olmadığı zaman topu alıp yaratması bekleniyor. Aynı Wilbekin'in yarattığı gibi. Ee, ama bunu istiyorsanız aslında Carson Edwards'ı takımda tutmanız gerekiyordu. Eğer Dorsey'i tutuyorsanız takımda ona biraz daha e, uygun setler hazırlamanız, e, onu biraz daha e, bitirici noktada kullanmanız gerekiyor. Çünkü o toplu alayım, yaratayım, kendi pozisyonumu yapayım konusunda o kadar iyi bir oyuncu değil. E, bu nedenle yani Dorsey'nin pozisyonu e, ve rolü de Marco'nun rolünü biraz etkileyecek diye düşünüyorum. E, Marco'yu üçte çok daha az görüp iki ve bir numarada görme ihtimalimizi bu sene yüksek görüyorum ama artık bu konuyu biraz da kapatmak lazım. Koç böyle tercih ediyor. Ben doğru olmadığını düşünüyorum. Ama ne kadar daha konuşacağız bu konuyu artık kapatıp önümüze bakmak lazım bence.
O zaman tamamen başka bir konuya, başka bir oyuncuya geçiyorum. Sestina. Şu ana kadarki hazırlık maçlarında gösterdiği performansı nasıl buluyorsunuz? Beklentileri karşılıyor mu? Yoksa daha hala beklentimiz var mı?
Valla bence beklentinin üzerinde şu an Sestina. Ee, ben işte Euroleague deneyimi olmayan bir oyuncu olarak Sestina'dan aslında rotasyonu genişletmesini, işte bir iki ceza şutu sokmasını, Nigel Hayes'in dört numaradan aldığı dakikaları biraz azaltmasını ve onu rahatlıkla kenara alabilecek, bir beş on dakika rahatlıkla içeri atılabilecek bir oyuncu olarak Sestina'yı düşünüyordum. Ama e, Sestina'nın başına şöyle bir fırsat geldi. Aslında geçen sene Hayes'in başına gelen fırsat bu sene Sestina'nın başına geldi diyebiliriz. O da şu, geçen sene Bjelica sezona sakat girince Hayes'in dakikaları çok artmıştı. Hayes geçen sene üç mü oynayacak, dört mü oynayacak diye düşünürken hani Bjelica'nın da sakatlığıyla dört numarada çok uzun süre sahada kalmıştı ve onun özgüvenini, takımdaki rolünü çok yükseltmişti. Bu sene de sezon hazırlık döneminde Hayes'in sakatlığı Sestina'nın dört numaradaki dakikalarını fazlasıyla arttırdı.
E, ve o bunları e, bence iyi değerlendirdi. Hem işte o ceza şutlarını sokmak ki Sestina'yı burada iyi ayırmak lazım. Beklentiyi de doğru belirlemek lazım. Sestina topu eline alıp yere vurup bir şut atarsa o şuttaki yüzdesi hazır ayakları kuruluyken ki yüzdesinden çok daha aşağıda kalıyor. Siz Sestina'yı köşede veya dirsekte, çaprazda doğru bir top trafiği sonrasında şut pozisyonunda buluşturursanız çok ciddi bir şut tehdidi haline geliyor. Ve bunu hazırlık maçlarında da gösterdi. Bazı savunma hataları yapıyor. Mesela her fake'e cevap veriyor. Kolay geçiliyor. Ama vücut vücuda oyunlarda, fiziki temaslarda gayet e, tatmin edici bir performans sergiledi. Ama ben burada yine şuna da dönmek istiyorum. Koç'un üç, dört ve beş numaralar, pardon beş numaralardaki Motley, Papagiannis ve e, Sertaç üçlüsünü e, zaman zaman beraber ikisini aynı anda sahada kullanıyor olması, hazırlık maçlarında bunu denedi. Ama bu bir tercih de olabilir, mecburiyet de olabilir. Oradan çok emin değilim. Ama bunları denedi ve bazen verim aldığı anlar da oldu. Eğer onların ikisini aynı anda sahada kullanacağı dakikalar olursa, e, Hayes'in de olduğu yerde Sestina'ya zaten çok süre kalmayabilir. E, Ama şu anki görüntü itibariyle Sestina hani beklentileri karşılıyor ve üzerinde de bir performans veriyor gibi duruyor açıkçası.
Gelelim uzun rotasyonuna. Uzun rotasyona bu sene oldukça heyecan verdi transferlerle. Ee, özellikle Sertaç'ın gösterdiği performans ortada. Hepimiz ilgiyle takip ediyoruz. Ee, şimdi Sertaç var, diğer uzunlar var. Ee, takımda birinci uzun olarak kimi seçersiniz? Maça kimle başlarsın? Maçı kimle bitirirsin? Ee, birinci pivot hangisidir? Ee, onlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya bu sorunun cevabı hakikaten bende yok. Yani e, mesela e, koç maçları hep Motley ile başladı. Arada bir Papagiannis ile başladı. Ama e, Sertaç sanki e, ikinci planda düşünülen e, pivot gibiydi. Ama öyle bir performans gösterdi ki hazırlık maçlarında. Hem şut e, yüzdeleri konusundaki yüksekliği, e, özellikle dış şutlarda, İşte e, diğer taraftan savun, e, hücum reboundlarını takip edip ikinci şans sayılarındaki etkinliği, doğru pozisyon alması, ikili oyunlardaki becerisi, bunlar gayet başarılıydı hazırlık maçlarında. Ya Papagiannis henüz takımda e, yeteri kadar kullanılıyor durumda değil ki Papagiannis de Sertaç kadar olmasa da bir şut tehdidi içeriyor. En azından onu e, perimetrenin dışında bomboş bırakırsanız o şutu kaldırıp atabile, atabilecek bir durumda. E, Motley'nin de zaten çok ciddi bir sırtı dönük oyun avantajı var. Eğer doğru saha yerleşimi yaparsanız Motley bu konuda ligin en iyi pivotlarından biri. E, hem fiziğini çok iyi kullanabilen hem e, bitirme konusunda da yetenekli bir oyuncu. Haliyle sizin elinizde e, çok rahat kullanabileceğiniz, hücumda çok rahat kullanabileceğiniz üç tane pivot var. Bunların savunmadaki e, zafiyetleri malum. Yani ben işte mesela Sertaç Papagiannis sahadayken veya Sertaç Motley sahadayken e, savunmanın çok ciddi aksayacağını düşünüyorum. Özellikle dört numaraları kovalama veya kısa oyuncuyla eşleştiği zaman geçilme konusunda. Ama bu üç oyuncu e, Farklı özellikleriyle hücumda inanılmaz bir çeşitlilik ve renk yaratıyor. Siz eğer e, özellikle pick and roll'larda Sertaç ve Papagiannis'i daha fazla kullanır, Motley'nin de sırtı dönük oyunlarını e, karşı tarafa bir ceza haline gelecek şekilde kullanabilirseniz e, çok ciddi bir pivot rotasyonuna sahipsiniz. Bunların herhangi birinin sakatlığı bile, o üç oyuncudan herhangi birinin sakatlığı bile sizi çok fazla etkilemeyecek noktada. Ama işte burada e, rakibe göre işte sorunun öbür sorunun cevabı mesela maçı kimle bitirirsin? Rakipte kim var ona göre değişecek ama Fenerbahçe'nin eli burada çok güçlü olacak. E, ki e, hazırlık maçlarında görüntü e, her rakibe karşı üç oyuncudan da farklı verim alabilecek bir durumda olduğunu gösterdi. Tekrar ama altını çizmek istiyorum. Papagiannis daha takım tarafından ve oyun kurucular tarafından tam anlamıyla verimli kullanılacak noktada değil. Papagiannis bir dönem sonra çok daha verimli hale gelebilir.
O zaman bu sene en çok merak edilen, şu ana kadar en çok merak edilen soru, soruyu soruyorum. Tüm bu anlattıklarınız sonucunda takımın bu sezon, önümüzdeki sezon nasıl bir performans e, vereceğini beklemeliyiz?
Performans mı, sonuç mu? Perform...
E, sonuç, evet, yani evet, sonuç demek daha doğru sanıyorum, evet.
Yani şimdi bu sene bence çok farklı bir lig var. Ee, yani Fenerbahçe'nin durumundan biraz da bağımsız bu. Yani rakiplerin de ne olduğu çok önemli. Fenerbahçe'nin sonucunu nerede sonuçlandıracağı, ligi nerede sonuçlandıracağı. Çünkü belki geçen senelere göre çok önemli bir fark var bu sene ligde. Bundan önceki senelerdeki geçen seneyi de dahil ediyorum buna. dört beş takımı ayırıyorduk ligden. Kimdi bunlar? Real Madrid, Barcelona, e, Milano, Anadolu Efes. E, bunlar hani ligde ilk dördün e, olağan şüphelileriydi. Çünkü kadroları çok kaliteliydi. Çok ağır basıyorlardı. Ki bunlara işte Olympiakos'ta aslında son iki senedir eklenmişti. E, ama bu sene senaryo öyle değil. Çünkü Olympiakos e, hem Kostas Sloukas'ı hem Vezenkov'u kaybetti. Evet, yerine önemli oyuncular aldılar. Milutinov'u aldılar. E, en son Brazdeikis üç numaraya transfer edildi. İşte Luke Sikma transferi yapıldı. Bazı oyuncular eklendi ama e, tabii Vezenkov ve Kostas seviyesinde oyuncular mı bunlar? Bence değil. Yine de Olympiakos e, tepelerde olacaktır. Şimdi Milano'ya baktığımızda onlar da Mirotic transferini yaptılar ama Milano'nun da kaç senedir ortalıklarda yaşadığı sıkıntılar hani onları en tepeye yazma konusunda problem yaratıyor. E, Anadolu Efes'i düşünürseniz ligin belki de en iyi oyuncusu Micic takımdan ayrıldı. Düzen değişiyor. Yeni bir koç geldi. O da ilk dört için garanti bir aday değil. E Barcelona derseniz Barcelona'da hem koç ayrıldı hem Mirotic ayrıldı. Ne kadar etkinliği son dönemlerde azalmış olsa da takımın önemli yıldızlarından biri Higgins takımdan ayrıldı. Ee, yeni koçla beraber onları da ilk dörde yazmak çok mümkün değil. Ee, yani şimdi bütün bunları düşündüğümüzde evet bir belki Monaco e, tartışılabilir. Kemba Walker gibi bir transfer yaptılar ama Yani zaten kısalar arasında top nasıl paylaşılacak? Elie Okobo, Jordan Loyd, Mike James arasında derken bir de Kemba Walker girdi oraya. Performans verecek mi? Top yetecek mi? Orası da bir soru işareti. Haliyle ben ilk dörde Real Madrid haricinde banko bir takım yazamıyorum. Yani buraya hatta Maccabi, Partizan, Kızılyıldız gibi e, takımlar da aday olabilir. Yani bunların hepsi de aday olabilir. Ama görüntü şu ki Fenerbahçe kadrosu Real Madrid hariç kalan diğer tüm takımlardan çok da aşağıda değil. O açıdan Fenerbahçe'nin e, bence ilk dörtte bitirme ihtimali yüksek. E, ikinci, üçüncü, dördüncülük arasında bir yerde ligi bitirecekmiş gibi açıkçası ben düşünüyorum. Ekstra bir sakatlık olmazsa.
Peki hangi sonuç başarılıdır? Yani evet, ilk üçte bitirdi. Bunu zaten başarılıdır diyebiliriz ama onun altında başka bir pozisyonda bitirirse ligi başarılıdır diyebilir miyiz? Bir kriterimiz var mı?
Var. Kriterde şu. Final Four yaptıysan ligi kaçıncı sırada bitirirsen bitir, başarılısın demektir. İster sekizinci sırada bitir, ister onuncu sırada bitir ki bu sene play-in oynanacak. dokuzuncu ve onuncu sıradaki takımlarda hala şansları devam ediyor olacak. İstersen onuncu sırada bitir ama Final Four'a git, başarılısın demektir. Final Four'a gittiğin yerde ligi kaçıncı sırada bitirdiğinin bir önemi yok. Final Four'a gidilmediği yerde ilk dört içinde bitirdiysen ligi bence o da başarıdır. Çünkü playoff döneminde takımın başına ekstra bir şeyler gelebilir. Rakip ekstra bir performans sergileyebilir. Geçen sene Partizan'ın başına gelenleri biliyoruz. Yani iki sıfırdan seri gitti yaşanan olaylar nedeniyle. O yüzden ilk dört içinde bitirmenin de başarılı olduğunu düşünüyorum. Ama hem playoff geçilemezse veya playoff'a dördüncü sıradan aşağıda bir yerde girilirse bu net başarısızlıktır diye söyleyebiliriz. Çünkü ikinci senesinde Itoudis seviyesinde bir koçun kendi takımını da kurmuşken bundan başka bir sonucun ne camia tarafından ne de Itoudis tarafından aslında bir başarı olarak görülmeyeceğini, hani benim yorumumdan ziyade onlar tarafından da görülmeyeceğini eminim diyebilirim.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. Umarım devam ederiz bu şekilde.
Ben de valla memnun oldum. Hem sorular hem de böyle karşılıklı diyalog anlamında gayet verimli oldu. İnşallah izleyicilerimiz de beğenirler. Hoşça kalın.